Hiç kimse ona değersiz olduğunu söyleyeceğini düşünmemişti. Özellikle de kızı. Ayşe Yılmaz'ın 68 yıllık hayatında duyduğu en acı sözler tam da en çok sevdiği insanın ağzından çıkmıştı. Peki bir anne ne yapar böyle bir anda? Bağırır mı? Ağlar mı? Ayşe hiçbirini yapmadı. Sadece sustu. O pazar günü öğleden sonrası İstanbul'un Nişantaşı semtindeki lüks dairede başladı her şey. Zeynep'in eviydi burası, yüksek tavanları, İtalyan mermer zeminleri ve boğaz manzarasıyla bir servet değerindeki daire. Ayşe, torunu Elif'le birlikte öğle yemeğine gelmişti. Eskiden her hafta sonu yaparlardı bunu ama son aylarda Zeynep her defasında bir bahane buluyordu. İşler, toplantılar, sosyal davetler. Bugün farklıydı çünkü Elif ısrar etmişti. "Anneannem de gelsin," demişti küçük kız telefonda. Zeynep karşı koyamamıştı kızının isteğine. Yemek masasında gerginlik havada asılı duruyordu. Zeynep'in kocası Murat telefonuyla meşguldü sürekli. Zeynep ise mükemmel görünmeye çalışan yemekleri övüyordu. Sanki bir eleştirmen gibiydi. Ayşe sessizce oturmuş, torununun yanında küçük anılardan bahsediyordu. Sonra oldu. Ayşe, Elif'e portakal suyu uzatırken eli titredi. Yaşlılığın getirdiği o lanet titreme. Bardak devrildi ve pahalı İtalyan dantel masa örtüsünün üzerine yayıldı turuncu sıvı. Bir an için zaman durdu. Zeynep'in yüzü kıpkırmızı oldu. Yerinden fırladı öyle bir hızla ki sandalye yere devrilecekti neredeyse. "Anne baksana ne yaptın? Bu masa örtüsünü Milano'dan getirttim." Ayşe hemen peçeteye uzandı. Silmeye çalıştı ama elleri daha da titriyordu şimdi. "Üzgünüm kızım, ben sadece..." "Sadece ne? Sadece her şeyi mahvediyorsun." Zeynep'in sesi giderek yükseliyordu. "Artık bir işe yaramıyorsun anne. Sadece sorun yaratıyorsun. Hiçbir şeyi doğru dürüst yapamıyorsun." Kelimeler Ayşe'nin göğsüne birer hançer gibi saplandı. Murat başını kaldırmadan oturuyordu hala. Elif'in gözleri yaşlarla dolmuştu ve Ayşe sadece sustu. Yavaşça ayağa kalktı. Eski çantasını aldı koltuğun üzerinden ve kapıya yürüdü. Hiçbir şey söylemedi. Söyleyecek kelime bulamıyordu çünkü. Ya da belki de söylenecek hiçbir şey kalmamıştı artık. Kadıköy'deki küçük dairesine döndüğünde güneş batmaya başlamıştı. Ayşe anahtarı kilide sokarken ellerinin hala titrediğini fark etti. İçeri girdi ve kapıyı arkasından kapattı. Sessizlik onu boğdu. O korkunç, yalnız sessizlik. Duvarlara yaslandı ve ilk kez ağladı. Gözyaşları sessizce süzüldü yanaklarından, tıpkı yıllar önce kocası Mehmet öldüğünde olduğu gibi. O günde böyle yalnızdı. O günde dünya üstüne çökmüştü. 33 yıl önceydi. Zeynep sadece 2 yaşındaydı.
Mehmet inşaat işçisiyken düştüğü iskeleden bir daha kalkmamıştı. Ayşe o gün kendini yerde bulmuştu. Küçük bir bebekle, birkaç kuruş parayla ve uçsuz bucaksız bir gelecekle. Ama pes etmemişti. Eski dikiş makinesini çıkarmıştı dolabın arkasından, annesinden miras kalan o ağır hırıltılı makineyi. Gece gündüz dikmişti. Komşuların elbiseleri, gelinlikleri, perde, çarşaf, her şey. Parmakları kanamıştı, gözleri sulanmıştı sık sık ama durmamıştı. Çünkü Zeynep'in iyi bir eğitim alması gerekiyordu. İyi bir okula gitmesi, üniversiteyi bitirmesi, onun gibi acı çekmemesi gerekiyordu. Altın bileziklerini satmıştı birer birer. Annesinden kalan o ince, hassas bileziği bile. Zeynep liseye başladığında Ayşe'nin elinde hiçbir değerli eşyası kalmamıştı. Ama kızı en iyi okulda okuyordu. Üniversite yılları daha da zordu. Özel dersler, kurslar, kitaplar. Ayşe bazen günde 18 saat çalışırdı. Yemek yerken bile dikiş dikerdi. Uykuya dikiş makinesinin başında dalardı. Zeynep hukuk fakültesini birincilikle bitirdiğinde Ayşe'nin gururu göğe erişmişti. Kızı avukat olmuştu, başarmıştı. Sonra Murat geldi hayatlarına. Zengin, yakışıklı, başarılı, düğünleri muhteşemdi. Ayşe o gün için yeni bir elbise bile dikememişti kendine. Çünkü bütün parasını damat tarafına yakışır bir çeyiz hazırlamak için harcamıştı. Kimse onun ne fedakarlıklar yaptığını bilmiyordu. Ya da belki biliyorlardı ama umursamıyorlardı. Şimdi o küçük Kadıköy dairesinde Ayşe eski bir kutuyu çıkardı dolabın altından. İçinde fotoğraflar, mektuplar, Zeynep'in okul karneleri vardı. Her biri bir anıydı, her biri bir gözyaşıydı. "Artık bir işe yaramıyorsun." Zeynep'in sesi kulaklarında çınlıyordu. Belki de haklıydı kızı. Belki de gerçekten hiçbir işe yaramıyordu artık. Gece yarısı kapı vuruldu. Ayşe uyumuyordu zaten. Eski fotoğrafların arasında kaybolmuştu. Kapıya gittiğinde komşusu Cemil Bey'i buldu karşısında. 70 yaşlarında emekli bir edebiyat öğretmeni. Eşini 3 yıl önce kaybetmişti. "Ayşe Hanım, özür dilerim bu saatte ama ağladığınızı duydum. Her şey yolunda mı?" Ayşe'nin gözleri yeniden doldu. "Yolunda Cemil Bey. Sadece yaşlı bir kadının dramları bunlar." "Dramlar mı? İçeri girebilir miyim?" Cemil Bey'in sesinde öyle bir samimiyet vardı ki Ayşe hayır diyemedi. Çay koydu, oturdular ve Ayşe anlattı. Her şeyi anlattı. Zeynep'in sözlerini, yıllarca yaptığı fedakarlıkları, şimdi hissettiği korkunç boşluğu. Cemil Bey sessizce dinledi, başını salladı ara sıra. "Biliyor musunuz Ayşe Hanım, benim de bir oğlum var. Almanya'da yaşıyor. Mühendis, başarılı, zengin, karısı öleli 5 yıl oldu ama bir kere aramadı. Baba gel yanımıza kal demedi. Doğum günümü bile unutuyor. Ben de kendimi işe yaramaz hissediyordum.
Ta ki bir gün fark edene kadar. Neyi fark ettiniz? Değerimizin başkalarının bize biçtiği fiyatla ölçülemeyeceğini. Siz kaç yıl dikiş diktiniz? 40 yıl, belki daha fazla. O elleriniz hala dikiş dikebilir mi? Ayşe ellerine baktı. Yaşlı, kırışık, titrek ama hala güçlü ellerdi bunlar. Dikebilir sanırım. O zaman yarın benimle gelin. Mahalledeki toplum merkezinde bir grup var. Yaşlı kadınlar el işi yapıyorlar, satıyorlar. Belki sizi severler. Ertesi gün Ayşe kendini o toplum merkezinde buldu. 5-6 kadın vardı. Hepsi 60 yaş üstü, hepsi bir hikayeye sahip. Hepsi ailesi tarafından bir şekilde unutulmuş ya da terk edilmiş. Ama burada gülüyorlardı, üretiyorlardı, yaşıyorlardı. Ayşe ilk kez günler sonra gülümsedi. Belki de hala bir işe yarıyordu. Belki de sadece doğru yerde olması gerekiyordu. Bir hafta sonra kapı çalındı. Ayşe açtığında küçük Elif'i buldu karşısında. Gözyaşları içindeydi. "Anneanne, özür dilerim. Annem çok kötü şeyler söyledi. Ben seni çok seviyorum. Sen bana hep işe yarıyorsun." Ayşe torunu kucağına aldı ve ikisi birlikte ağladılar. Ama bu sefer gözyaşları farklıydı. Acı değil, sevgi taşıyorlardı. O gece Zeynep telefon etti Ayşe'ye, sesi soğuktu. "Anne, Elif'in sana gelmesi yasak, bir daha olmasın." Ve kapattı telefonu. Ayşe'nin içinde bir şey kırıldı o an. Ama aynı zamanda bir şey de doğdu. Öfke mi? Belki. Ama daha çok kararlılıktı bu. Artık kendi değerini başkalarına ispatlamak zorunda değildi. Zeynep kapıyı öyle bir hızla çaldı ki Ayşe ürktü. Öğleden sonraydı ve Ayşe toplum merkezinden yeni dönmüştü. Kapıyı açtığında kızının öfkeli yüzüyle karşılaştı. "Elif nerede?" Zeynep içeri dalmıştı bile. "Okuldadır herhalde. Ne oldu?" "Biliyorum anne. Elif buraya geliyor. Sana söylememiştim mi yasak olduğunu?" Ayşe derin bir nefes aldı. "Zeynep, o benim torunum. Gelmek istiyorsa..." "Hayır. Sen onun hayatına girip onu senin gibi yapacaksın. Zayıf, muhtaç, zavallı." Bu kelimeler Ayşe'nin içinde bir şeyleri kırdı. İlk kez sesi yükseldi. "Zavallı mı? Ben mi zavallıyım? Senin o pahalı okulların için kim geceleri uyumadı? Kim ellerini mahvetti? Kim altınlarını sattı? İstediğin için yaptın, ben istemedim hiçbirini." Zeynep'in yüzü kızarmıştı. "Sen hep kurban olduğunu söylerdin. Hep sen fedakarlık yaptın. Hep sen acı çektin. Ama beni hiç dinledin mi? Ben yalnızdım anne. Sen hep dikiş makinesinin başındaydın. Benim okul gösterilerime gelmedin, arkadaşlarımla tanışmadın, benimle oyun oynamadın." Ayşe dondu kaldı.
Ben senin için çalışıyordum." "Hayır, sen kendi vicdanın için çalışıyordun. Mükemmel anne olabilmek için. Ama ben bir anneye değil, parava ihtiyacım vardı." Zeynep'in gözleri yaşlıydı şimdi. "Murat bunu bana gösterdi. Senin bana yaptığın her şey benim üzerime bir borçmuş gibi." "Murat mı söyledi bunları?" Ayşe'nin sesi titriyordu. "Evet, o bana gerçeği gösterdi. Sen beni kontrol ediyordun. Hala ediyorsun. Ben seni seviyorum Zeynep. Her şeyi senin için yaptım." "İşte yine aynı şey. Her şeyi benim için ama ben ne istiyordum hiç sordun mu?" Sessizlik oldu aralarında. Ağır acı bir sessizlik. Ayşe yavaşça konuştu. "Belki haklısın, belki seni yeterince dinlemedim. Ama Zeynep, ben elimden geleni yaptım. Mükemmel değildim ama seni sevdim. Hala seviyorum." "Sevgi yetmiyor anne. Sen artık benim hayatımda yoksun. Elif de seni görmeyecek, bu son." Zeynep kapıya yürüdü ama Ayşe durdu onu. "Bir şey söyleyeceğim Zeynep. Son bir şey." Kızı döndü. Gözlerinde hala öfke vardı. "Ben bir daha senin onayını beklemeyeceğim. Ben artık kendim için yaşayacağım. Ve Elif büyüdüğünde eğer beni görmek isterse seni durduracak hiçbir şey olmayacak. Çünkü ben onun anneannesi olma hakkımı senden almadım. O hakkı Tanrı verdi bana." Zeynep bir şey söylemeden çıktı ama Ayşe bu sefer ağlamadı. Çünkü içinde yeni bir güç doğmuştu. Kendi değerini bilme gücü. 3 ay geçmişti. Ayşe'nin hayatı değişmişti. Toplum merkezindeki sergi büyük ilgi görmüştü. Onun el işi nakışları özellikle dikkat çekmişti. Geleneksel Türk motifleriyle modern tasarımları birleştiriyordu ve insanlar buna bayılıyordu. Bir gün genç bir kadın geldi sergiye. "Ben Burcu," dedi. "Beyoğlu'nda bir butik moda mağazam var. Sizin işlerinizi satmak isterim." Ayşe inanamadı önce. "Ben sadece yaşlı bir kadınım, benim işlerim." "Sizin işleriniz muhteşem, insanlar otantik elle yapılmış şeyler arıyor. Sizin gibi ustalar artık yok." İlk ay 5 parça sattı. İkinci ay 12. Üçüncü ay siparişlere yetişemez hale geldi. Para kazanmaya başlamıştı. Çok değil ama kendi ayakları üzerinde durabilecek kadar. Cemil Bey her akşam çay içmeye geliyordu. Bazen saatlerce konuşuyorlardı. Bazen sadece sessizce oturuyorlardı. Bir akşam Cemil Bey elini tuttu Ayşe'nin. "Ayşe Hanım, ben sizinle olmaktan mutluyum. Bu yaşta bile hayatın hala güzel olabileceğini öğrettiniz bana." Ayşe gülümsedi, yüreği ısınmıştı. Belki aşk değildi bu ama güzeldi, saygılıydı, gerçekti. Sonra televizyonda çıktı. Yerel bir haber kanalı "Yaşlıların Yeniden Doğuşu" konulu bir röportaj hazırlıyordu. Ayşe'yi de çağırdılar. "68 yaşındayım," dedi kameraya. "Ailem beni işe yaramaz sandı. Ben de kendime inandım bir süre. Ama sonra anladım ki değerimiz başkalarının bize biçtiği fiyatla ölçülmez.
Biz kendi değerimizi bilirsek dünya da görür. Zeynep o haberi televizyonda gördü. Annesini gülümserken, kendinden emin konuşurken, mutlu görürken bir şey kırıldı içinde. Murat'ın işleri kötüye gidiyordu o sıralar. Büyük bir yatırım batmıştı. Evliliklerinde çatırdamalar başlamıştı. Zeynep stres içindeydi, yorgundu, kaybolmuştu. Ve o gece Murat ona bağırdığında, "Artık bir işe yaramıyorsun" dediğinde, Zeynep annesinin o gün ne hissettiğini anladı. Gözyaşları içinde annesinin kapısını çaldı. Gece yarısıydı. Ayşe kapıyı açtığında kızını, darmadağın ağlayan kızını gördü. "Anne," dedi Zeynep sesi titreyerek. "Özür dilerim, çok özür dilerim. Ben korkunç bir şey yaptım sana. Sen haklıydın, Murat yanlıştı. Her şeyi mahvettim." Ayşe bir adım geri attı. Kucaklamadı hemen kızını. Sadece baktı, uzun uzun baktı. "İçeri gel," dedi sonunda. "Ama Zeynep, bu sefer benim kurallarımla konuşacağız." Çay koydular. Karşılıklı oturdular. Zeynep'in gözleri şişmişti ağlamaktan. Ayşe sakin, durgun bekliyordu. "Anne, ben," dedi Zeynep ama Ayşe elini kaldırdı. "Önce ben konuşacağım Zeynep. Senin bana söylediğin o sözleri hiç unutmayacağım. Artık bir işe yaramıyorsun dedin. O sözler beni öldürdü. Ama sonra bir şey anladım, sen haklıydın." Zeynep şaşkınlıkla baktı. "Ben gerçekten artık senin için bir işe yaramıyordum. Çünkü sen benden bir hizmetçi, bir para makinesi, bir sorumluluk bekliyordun. Ama ben bir anneydim ve bir anne olmak, kullanılmak demek değil." "Anne ben, hayır dinle beni. Ben seni yetiştirirken hatalar yaptım. Belki seni yeterince dinlemedim, belki çok çalıştım ve seninle yeterince vakit geçiremedim. Ama her şeyi sevgiyle yaptım ve bu yetmedi sana." Zeynep gözyaşları içinde başını salladı. "Haklısın anne, ben nankörlük yaptım. Murat beni değiştirdi. Bana parayı, statüyü, başarıyı öğretti ama sevgiyi unutturdu. Ve şimdi o da bana aynı şeyi yapıyor. Değersiz olduğumu söylüyor. İşe yaramadığımı söylüyor." "Peki ne hissediyorsun?" "Korkunç hissediyorum. Boş, değersiz, kaybolmuş ve anladım ki ben sana aynısını yaptım." Ayşe eğildi öne. "Zeynep, ben seni affediyorum. Çünkü sen benim kızımsın ve seni seviyorum. Ama artık eski Ayşe değilim. Ben artık senin onayına muhtaç değilim. Kendi değerimi biliyorum. Ne yapmamı istersin? İstiyorum ki kendi değerini de sen bul. Murat'tan, benden, başka kimseden değil, kendi içinden. Ve Elif'e öğret bunu. Ona öğret ki bir insanın değeri ne kadar para kazandığıyla, ne kadar işe yaradığıyla ölçülmez." Zeynep ağlıyordu ama bu sefer farklı gözyaşlarıydı bunlar. Arınma gözyaşlarıydı. "Beni affeder misin?" "Affettim ama güvenmem zaman alacak. Şimdi git, hayatını düzelt.
Ve hazır olduğunda doğru nedenlerle gel bana." Zeynep gitti o gece ama bir hafta sonra Elif'le geri geldi. Bu sefer farklıydı. Tevazulukları vardı, saygıları vardı. Ayşe toruna dikiş öğretmeye başladı. "Annean," dedi Elif bir gün, "sen her zaman işe yarıyordun. Sadece annem göremedi." Ayşe gülümsedi. "Biliyorsun Elif, ben kendim için işe yarıyorum. Bu yeter." Ve o küçük Kadıköy dairesinde, o eski dikiş makinesinin başında Ayşe sonunda huzuru buldu. Kendi değerini bilmenin huzurunu. Kimseye ispatlamak zorunda olmadığı, sadece var olmanın yeterli olduğu huzuru.